Sevdiğim büyük sana karşı Şu gönlümü yaka seyda Bakışınla başım dönüyor Babalar babası seydam Aman seydam canım seydam Elemlerin gülü seydam Bakışınla başım dönüyor Babalar babası Seyda Erenlerin gülü seyda Bakışınla başım dönüyor Babalar babası seyda Seydam tövbe veriyor Kuşlar bile dinliyor Yan tarafta bir halva Resulullah geliyor Aman seydam canım seydam Erenlerin gülü seyda Bakışınla başım dönüyor Babalar babası seydam Aman seydam canım seyda Erenlerin gülü seyda Bakışınla başım dönüyor Babalar babası seydam <laughs> menzile giden Huzurunda sofile halden hale girerler hey! Aman seydam canım seydam Kederlerin gülü seydam bakışında başım dönüyor Babalar babası seydam Aman seydam canım seydam neden gelin gülü şeyda Bakın şimdi başım dönüyor Babalar babası sen